Gayet tabii, memnuniyetle. Rain Amerika'da kurulmuş bir şirket 2017 yılında. İş modelinin özünde faaliyette olduğu bütün ülkelerde lisans alma mantığı var. Bu mantıkla da çok fazla destekleniyor aslında. Çok ciddi yatırımlar alıyor. Biz Türkiye'ye girerken aslında Türkiye'deki potansiyelin çok büyük olduğunu düşünerek girdik. Finans, az önceki sunumda da bahsettiğim gibi finans altyapısı inanılmaz gelişmiş Türkiye'de. İnsanların teknolojiye olan yatkınlığı çok yüksek. O yüzden aslında bizim sektörümüzde ülkemiz çok önemli bir yerde dünyada. Rain'in Türkiye'ye girmesi de aslında bu hikayeye çok ciddi inanmasıyla ilgili. Ağustos'tan beri faaliyetteyiz. Şirketi daha önce kurduk ama Ağustos'tan itibaren çok ciddi bir büyüme evresindeyiz. Şu an ekibimiz 70 kişi ve sektör ortalamalarının çok üzerinde bir hızla büyüdüğümüzü söyleyebilirim. 2022 planları aslında ön hazırlık yaptığımız her şeyin hayata geçeceği bir yıl olacak 2022, öyle bakıyoruz. En önemli husus tabii regülasyon. Sektördeki güven en önemli konu. Biz halihazırda regüle olan sektörlerde faaliyet gösteren finans şirketleri gibi kendimizi konumlandırıyoruz. Bir regülasyon olmamasına rağmen regülasyon varmışçasına hazırlıklarımızı yapıyoruz. Amacımız regülasyon çıktığı vakit 2022 yılında umuyoruz. Gereken lisans başvurusunu yapıp sektördeki lisanslı şirketlerden biri olarak büyüme hikayemize o şekilde devam etmek. Çok keyifli burada olmak. Burası çok önemli bir mecra. Bizim hem gelip kendimizi anlattığımız hem de sektörden çok önemli şeyler öğrendiğimiz bir alan. Burada olmayı çok önemsiyoruz. Gelecekte de burada olacağımızı söyleyebilirim. Çok keyifliydi. Çok çok güzel organize edilmişti her şey.